Cümleten selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda cam nasıl delinir onu anlatmaya çalışacağım. Ee, bir sonraki projemizde cam şişeden bir gece lambası yapmayı planlıyorum. O konuya girmeden önce camın nasıl delineceği konusunda biraz bilgi vermekte fayda gördüm. O yüzden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi atıl durumda olan cam şişelerimizden gece lambasıydı, başka bir şey de yapmayı planladığımız zaman cama delik açma durumu ortaya çıkabiliyor. E, bu gibi bir durumda da camı nasıl deleceğimiz konusunda biraz tereddüt ediyoruz. E, camı delmek için arkadaşlar normal matkap uçlarıyla bu iş pek mümkün değil. Şu şekilde bir matkap ucu aldım ben. Fayansları, duvarları deldiğimiz matkap ucuna benziyor hafiften. Şöyle net diyebilirsek. Fayansları, duvarları deldiğimiz matkap ucuna benziyor ama ucunda daha sivri ve daha keskin e, sanayi tipi elmaslar var. Bu sayede camı kesebiliyor, camı delebiliyor güzel bir şekilde. Bunun haricinde gravür setlerinde, bu dremel setlerinde bulunan taşlamaları da cam delmek için kullanıyorlar ama çok da verimli olmuyor. Benim gördüğüm en verimli seçeneklerden birisi bu. Şimdi cam şişeyi delmek için arkadaşlar deleceğimiz bölgeyi önce bir işaretlememiz gerekiyor tabii ki. Normal olarak. Önce bir işaretlememizi yapalım. Şimdi e, camı delerken hem sürtünmeyi minimuma indirmek için hem de aynı zamanda camın kırılmasını engellemek için, ucun ısınmasını engellemek için buraya su koymamız gerekiyor. Bu şişenin dibinde hafif bir oyukluk var ama yeterli olmayacağını düşündüğüm için ben şimdi bunun etrafına küçük bir havuz oluşturacağım sıcak silikonla. Burada sıcak silikon yerine cam macunu da kullanabilirsiniz veya bir parça küçük hamur yapıp hamur da kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir şekilde burayı küçük bir havuza dönüştürmemiz gerekiyor ki orada su durmasına yardımcı olsun.
Bu kadarı yeterli, fazla bile gelecek hatta. Şöyle bir destek oluşturdum ben arkadaşlar. Çalışma masamın kenarına sabitledim ki hani buraya şişemi oturtup kaymasını engelleyebileyim diye. Şu şekilde şişemi buraya yaslayacağım. Bantla sabitleyeceğim. Sonra da delme işlemini yapacağım. Şimdi şişemi buraya kağıt bantla sabitleyeceğim. İki kişiyseniz buna belki ihtiyaç duymayabilirsiniz. Ama e, çalışırken güvenliği sağlamak adına yani ellerinizi çalışma alanından uzak tutmakta fayda var. Çünkü e, şöyle matkap ucuyla çalışırken cam çok kaygan bir yüzey olduğu için kayma ihtimali çok fazla. E bir yandan da baskı uygulayacaksınız. Baskı esnasında kayıp elinizi kolunuzu yaralama ihtimali var. Ya da size birisi yardım ediyorsa, birisi bu şişeyi tutuyorsa onun elini kolunu yaralama ihtimaliniz de var. O yüzden şişeyi bir şekilde sabitlemekte fayda var. Şimdi delmeye başlamadan önce e, işaretlediğim noktada hafif bir çizik oluşturması için, orada bir giriş noktası oluşturması için öncelikle matkapla burada hafifçe bir orayı çiziyorum. Sadece küçük bir nokta oluşturması yeterli. Hani delmek istediğim yerden kaymasın, sağa sola gitmesin diye. Şimdi deleceğimiz yere oluşturduğumuz havuzun içine su koyuyorum biraz. Matkabınızı hızlı devirde çalıştırırsanız daha iyi olur. Daha iyi sonuç verir. Şimdi yavaş yavaş delelim. Çok fazla baskı uygulamayın. Yani aşırı bastırdığınız zaman delinmek yerine kırılmaya sebep olabilir. Zaten suyun rengi değiştikçe delinmeye başladığını görebiliyoruz. Yavaş yavaş, azar azar, hafif hafif.
Özellikle sona geldiğinizde çok fazla baskı uygulamayın. Zaten hissedeceksiniz sonlara yaklaştığınızı. Çok fazla baskı uygulamamaya çalışın. Camın içe doğru kırılmasını, kırık yüzeyler oluşturmasını engellemek için bunu yapmakta da fayda var. Deliğimizi açtık. Şöyle bandımızı sökelim. Görüldüğü gibi gayet güzel, temiz. Kenarı köşesi elimizi kesmeyecek şekilde düzgün bir delik açmış olduk. Şimdi bir sonraki projemizde bu şişelerden bir gece lambası yapacağız. Videolarımızı takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Şunu da belirtmeyi unutmayayım. Şu anda bu projede açmıyorum ama yan tarafa da delik açmamız gerekebilir. Başka bir proje yapıyorsak, başka bir çalışma yapıyorsak. Yan tarafları bombeli olduğu için şişemizin daha çok kayma ihtimali var. İlk başta yaptığım kuru işaretleme olayını mutlaka yapın. Aksi takdirde siz baskı uyguladığınızda buradan sağa sola kayma ihtimali artacaktır. Hem şişenize zarar verip çizik açma ihtimali var, hem de elinize kolunuza gelip sizi yaralama ihtimali var. Buraya da oluşturacağımız duvarda, yani sıcak silikondan ziyade kenara bir hamur parçası, bir cam macunu bulabilir misiniz? Bu devirde çok kullanılmıyor ama cam macunundan bir duvar oluşturup, bir havuz oluşturup içerine su doldurursanız daha faydalı olur. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.